Herkese merhabalar arkadaşlar. Teknik resim derslerinin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Ben Kadir. Bu dersimizin konusu kesit almak. Arkadaşlar öncelikle size kesit almayı kısa bir şekilde tarif etmek istiyorum. Elimize bir bıçak aldık arkadaşlar. Bu bıçağımızın yüzeyleri boyalı. Buralarının boyalı olduğunu düşünün arkadaşlar. Bakın zaten burada çizgiler var. Bunlar aynı şey gibi, tarama çizgileri gibi. Neyse şimdi biz bu bıçağımızı boyadık arkadaşlar. Sonra cismimizi elimize aldık. Cismimiz de bu olsun. Bu cismimizin biz bu yönden kesitini istiyoruz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Boyalı bıçağımızı alıp buradan arkadaşlar boyalı bıçağımızla şöyle kestiğimizi düşünün. Sonuçta ne olur arkadaşlar? Bıçağımız boyalı olduğu için cisme değdiği kısımlar boyanacaktır. Taranmış şekilde olacaktır. Daha sonrasında bu kestiğimiz parçanın arkadaşlar şu tarafında cisme bıçağın değdiği yerler taralı, değmediği yerler boş olarak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinde bunu göstermek istiyorum. Direkt geçelim arkadaşlar. Şu örnekle başlayalım. Bakın burada bu cismin öncelikle bu taraftan bakarak kesitini almışız ve daha sonra da bu taraftan bakarak kesitini almışız. Bize bir kesit yönü belirlenir. Biz bu mesela şu, şu cevabı isteyen bir hoca bize bu kesit yönünü belirler. Der ki buradan cismin tam ortasına kadar gidin ve e, buradan bıçağı kesin. Ve daha sonra bu tarafta değil de karşıdan buradan yine bakınca ne göreceğinizi çizin. Anlatabildim mi bilmiyorum. Tekrar diyeceğim. Şimdi arkadaşlar buradan bakıyoruz cismimize. Yarısına kadar gidip orayı kesiyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra bu taraftan baktığımızda bakın burası değil. Kestiğimizden sonra bizden tarafta kalan yer değil. Karşı tarafta ne gördüğümüzü bizden istiyorlar. Biz hemen şimdi bu örneğimizi çözelim isterseniz arkadaşlar. Bakın buradan gittik. Tam ortası ne kadar burası? yedi santim. üç buçuğa kadar gidip buradan şöyle kesiyoruz. Ben hızlıca şuraya çizmek istiyorum. Buradan bıçağımızı da alıyoruz ve bu cismi şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Ve bıçağımızın değdiği yerler boyanıyor. Tarama çizgileri yapıyoruz oraya da. Aynen şu şekilde. Ve yine bu taraftan bakıyoruz arkadaşlar. Karşımızda ne gördüğümüzü gelip buraya çiziyoruz. Kesitini alırken tam yarısına gidiyoruz. Bakın burası yedi santim. Daha şuradan şuraya yedi santim. Biz burada üç buçuğa gittik. Bunu da belirttim. üç buçuk santime. Evet arkadaşlar, geldik mesela. Hemen şimdi buradan bakınca ne göreceğimizi düşünelim. Şurayı görmüyoruz tabi. Burayı atladık arkadaşlar. Bakıyoruz karşımızda ne var? Bir tane üçgen var. Ve hemen altında bir eşik gibi bir şey göreceğiz ve bunun taranmışını göreceğiz. Aynı şuraya çizdiğim gibi. Mesela burası yedi santimmiş arkadaşlar. Hemen cetvelimizi ele, elimize alıp cismimizi çizerken kalın kalem kullanıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bununla gösteriyorum size ama üç B'yi biz tercih ediyoruz. Buradan böyle arkadaşlar cismimizin köşesini çiziyoruz. Buraları çiziyoruz üç B kalemimizde. Burası yedi santim. T cetvelimiz Dayayıp çiziyoruz. Daha sonrasında bakın şuradan başlayıp yukarı doğru yedi santim, yani bu aynı zamanda şu üçgenin de boyu. Şuradan yukarı doğru yedi santim arkadaşlar. yedi santimi de yine T cetvelimize cetvelimizi dayayarak şöyle dik çıkabiliriz. Daha sonra bakın arkadaşlar şurada şuradan şurası bir santim bir eşik gibi çıkıyoruz buraya. Yani buradan da bir santimimizi çıkıyoruz dik bir şekilde. Daha sonra T cetvelimizi bir santim yukarı çıkartıp burayı da böyle arkadaşlar çiziyoruz. Burası bıçağımızın değdiği kısım. Daha sonrasında arkadaşlar şu köşeyle, yani şuraya buraya düşüyor orası. Burayla bu e, dikimizin tepesini birleştiriyoruz. Mesela burada göreceğimiz şekli elde ediyoruz. Sonra arkadaşlar bıçağımızın değdiği yerleri taramaya geldik. Şimdi arkadaşlar bunlar işte kesit çizgilerimiz. Bu kalem görünmez büyük ihtimal. Bunlar kesit çizgileri arkadaşlar. Bu kesit çizgilerimizi nasıl çizeceğimizden söz etmek istiyorum. Şu şekilde yapıyoruz. Biz T cetvelimizi alıyoruz ve kırk beşlik gönye ile şu şekilde çiziyoruz. Bu altmışlık gönyeyle de olabilir. Ama olmaması gereken şey, bu hocadan hocaya da değişir hangi gönyeyle çizdiğiniz. Ama şurada olmaması gereken şeyler arkadaşlar, bu kesit çizgilerimizin yüzeylere, cismimizin dış yüzeylerine dik olmaması ya da paralel olmaması aynı şeyde. Mesela bu şekilde bir kesit çizgisi olmamalı arkadaşlar. Ya da böyle. Bunlar yüzeylere dik olmamalı arkadaşlar bizim tarama çizgilerimiz, kesit çizgilerimiz. Ve bunların arasındaki mesafeler arkadaşlar aynı olmalı. Mesela şuradaki gibi gördüğünüz gibi farklı olmamalı. Bu hatalı bir şey. Külliyen hatalı. Bu bakış yönüyle alınan kesitimiz budur arkadaşlar. Kesit çıkarmak basit bir şey. Çok da böyle uğraş isteyen bir şey değil. Ve arkadaşlar bu kesit çizgilerimizi bizim ince çizen, hafif çizen kalemimizle çizmeliyiz. Yani bunlar kalın çizilmemeli. Bunlar şuradaki cismimizin kenarları kalın. Bunlarsa ince kalemle olmalı. Soluk kalemle. Şöyle gösterebilirim. Daha sonra arkadaşlar şimdi diğer yönden kesit almaya geçebiliriz. Ben şurayı temizlemek istiyorum kafa karıştırmaması açısından. Sonra şu yönden kesit almaya geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakış yönümüzü değiştiriyoruz. Zaten burada da tarif ettim. Bu bu taraftan bakış yönü. Bu da bu taraftaki bakış yönü. Şimdi arkadaşlar bu bakış yönüne geçelim. Arkadaşlar sayfamızda bazı izler var. Bu izlerin sebebi arkadaşlar daha önceden ben bu cisim üzerinden üç görünüşü anlattım ve onları sildim, izleri duruyor olabilir. O videoya da geçebilirsiniz arkadaşlar sayfamızın üst tarafından. Evet, kanalımdaki diğer videolara da bakarsanız sevinirim bu arada. Bu bakış yönüyle kesit almaya geçelim. Şimdi arkadaşlar yine cismimizin buradan uzunluğu yedi santim. Gidip tam ortasına gidiyoruz. üç, üç buçuk santime şurası olsa gerek. üç virgül beş. Şimdi arkadaşlar buradan ben yine hızlıca kesit aldığımızda, yani boyalı bıçağımızla kestiğimizde nereleri bıçağımızın boyayacağını veyahut da nasıl bir şekilde karşılaşacağımızı çizmek istiyorum genel itibariyle.
Evet arkadaşlar, bıçağımızın geçeceği yer tam olarak şurası. Gördüğünüz üzere. Ve şimdi boyayacağı yerleri şöyle bir taramak istiyorum size. Şimdi arkadaşlar ben buradan bu bakış yönünden buraya kadar gidiyorum ve karşımda ne gördüğümü çiziyorum bu tarafta. Gelip buraya çiziyorum. Şuradaki boşluk içerideki çemberin boşluğu. Oraya bıçağımız değmediği için orayı boyayamıyor. Şurayı da boyayamıyor arkadaşlar. Burada da bir boşluk var, değmiyor. Bu, burası da boş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Buranın buraya iz düşümü şu şekilde olsa gerek bu rampanın. Bu rampa baştan aşağı yedi santim. Yani şuradan şurası yedi santim arkadaşlar. Cetvelimizi buraya çiziyoruz yedi santimini. Gelip ama bunun nerede olduğunu bilemiyoruz. Bunu da şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Tam yarısına kadar gitmiştik ya. Bunun zemine, yani şuradan şu iz düşümünü alayım direkt şuraya. Acele ettim. Yanlış oldu. Şöyle. Burası yedi santim ya arkadaşlar. Boydan şuradan şuraya. Biz burada bir santimi bırakıyoruz. Yani şurası altı. Ve biz bunun tam ortasına gittiğimiz için şu rampanın tam ortası şurası. Buraya gittiğimiz için yani şöyle altı santim değil de şurası üç santim oluyor arkadaşlar. Yani şurası da şuraya eşit oluyor. üç santim oluyor. Gelip buradan arkadaşlar bir santimi böyle yukarı çıkıyoruz. üç santim de onun yukarı çıkıyoruz. dört santim yukarı çıkıp bir santim şöyle gidiyoruz. Çünkü şurası bir santim. Burada öğreniyoruz onun bir santim olduğunu. Buradan buraya da bir santim gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle önce bir çerçevesini çizseydik. Burası da yedi santim arkadaşlar. Gelip buraya yedi santimini çiziyoruz yine. Daha sonra yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle komple şu köşeleri göreceğimiz için bunlar komple çizeceğiz arkadaşlar. Boş bırakmayalım burayı. Yani şunları çizmemezlik yapmayalım. Çünkü şu karşıda şu çemberin köşelerini göreceğiz. Burayı da arkadaşlar çıkıyoruz böyle. Peşinden yedi santimde böyle çıkıyoruz. Burası da bir santim arkadaşlar. Şuradan öğreniyoruz. bir santim. Yani bu durumda burası da bir santim ve şurası beş santim oluyor arkadaşlar. Bakın burada zaten direkt sonra gelip ya ben burayı baştan anlatmak istiyorum ya. Ya da neyse. Arkadaşlar anlaşılmıştır bence. Burası da ama daha iyi anlatılabilirdi yani. Buraya da yukarı doğru yedi çıkıyoruz. Buraya da yedi çıkıyoruz. Ve aşağı doğru altı iniyoruz. Buradan da altı iniyoruz. Daha sonra şu tepedeki boyalı kısım sınırlarını belirliyoruz. Yani şuraya bir santimde şu eşiği çiziyoruz. Ve buraya gelip bunu da yapıyoruz. Bunu elde ediyoruz arkadaşlar. Bunu çizersiniz zaten. Daha sonrasında işte bu tarama çizgilerini bakın şu yönde, ilk öncelikle bu yönde yapılması istenir. Daha sonra malzemenin değişimine göre tarama çizgilerimiz de değişir. Bunu ilerideki derslerde görürsünüz ama teknik resim elle çiziminde bence da bundan daha ileri gidilmez. Yani birkaç farklı şey olmaz. Tarama çizgisi en fazla açısı biraz değişir. altmışlık gönyemizi de alıp arkadaşlar ya da kırk beşlik gönyemiz ve bunu böyle tarayabiliriz arkadaşlar. Yani bıçağımızın boyadığı kısımlarını. Ben burada bu çizimde altmışlık gönye kullanmışım. Çantamdan altmışlık gönyeyi çıkardım arkadaşlar. Böyle T cetvelime dayayarak sürekli arkadaşlar şöyle aradaki boşlukları koruyarak mesafesini çizmişim. Ve arkadaşlar bunları tabi ince kalemimle çizdim. Bakın üç H ince olan bu. Umarım netlemiştir.
İşte ince kalemimizde, tarama çizgilerimizde, kesit çizgilerimizde belirttik. Daha sonra söyleyecek bir şeyim yok galiba burada. Videonun sonunda bir şeyi atladığımı fark ettim ve şimdi geri dönüp bunu tamamlamak istiyorum. Arkadaşlar biz silindirik bir yapının kesitini aldığımızda bu yapının silindirinin merkezini belirtiyoruz arkadaşlar. Bunu da eksen çizgisiyle belirtiyoruz. Eksen çizgisi de arkadaşlar şöyle bir şey. bir santim uzunluğa sahip silindirik yapının merkezi tahminen şurası. Ve burada kesitini aldığımızda arkadaşlar bu B yönünden gidip de kesitini aldığımızda bunun uzunluğu buradan buraya yedi santimdi. Buradan buraya da beş santimdi. Silindirik yapımızın çapı beş santim. Orta noktası da yani merkezinin geçtiği yerde tam tamına iki buçuk santim yukarıdadır arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Aşağıdan T cetvelimizi dayayarak düzgün olmasını istediğimiz için buradan arkadaşlar iki buçuk santim ölçüyoruz. Şurası. Bunu arkadaşlar T cetvelimizi böyle aşağıdan kaydırıp arkadaşlar eksen çizgisiyle merkezimizi belirtiyoruz. Eksen çizgisi de şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir eksen çizgisi yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ben T cetvelini hani kullanmadığım için burada da tam düzgün olmadı ama siz şekillerinizi çizerken bunların tabii ki de tam düzgün olması için çabalayın. Çünkü teknik resim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu eksen çizgisinin mantığını anlatmak istiyorum. Eğer arkadaşlar bu çizgi burada olmasaydı biz bunun burada silindirik bir yapı, yani şöyle şu şekilde bir yapı olduğunu düşünmezdik. Bunun burada bir kare gibi olduğunu düşünürdük. Şurada gösterebilirim arkadaşlar. Eğer burada bu merkez olmasaydı biz şunun bu kesitten faydalanarak arkadaşlar şöyle bir cisim olduğunu düşünürdük. Arkadaşlar yani biz bu eksen çizgisi sayesinde buranın silindirik bir boşluk olduğunu anlıyoruz. Ve bunun merkezi de burası diyoruz. Bu eksen çizgisi olmasaydı biz bunun bu şekilde kare bir boşluk olacağını düşünecektik. Burayı atlamışım arkadaşlar. Bu çember çizerken bunun kesitini aldığınızda eksen merkezini böyle eksen çizgisiyle belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar. Önemli bir husus. Bu şekilde ekstradan da arkadaşlar şunu da tekrardan söyleyebilirim. Bu tarama çizgilerimiz T cetvelinizle kırk beşlik gönyenizi dayayarak direkt şu şekilde çizebilirsiniz arkadaşlar. İkişer milim boşluk bırakarak. Bu yani arkadaşlar temel tarama çizgisi yöntemidir. kırk beş derece kullanılır genelde. Burada altmış kullanılmış. Siz aldırış etmeyin buna ve kırk beş kırk beşlik tarama çizgileri kullanın. Yani şuradaki açımız kırk beş olsun. Nasıl kırk beş oldu ya? Buradaki açımız kırk beş olsun arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu araya eklemiş olacağım arkadaşlar ve dersimiz devam edecek. Yani bu yönden, bu bakış yönünden de kesitimizi almış olduk arkadaşlar. Bazen cisimlerimiz işte böyle bir tarafı diğer tarafından daha uzun olabilir. Bakın burada olduğu gibi. Uzun olan kısma boy kesiti, kısa olan tarafı da en kesit denebiliyor. Yine de arkadaşlar belirtilir böyle oklarla. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden bir sonraki örneğimize geçelim. Umarım bu örnek anlaşılmıştır. İnanıyorum anlaşıldı yani. Şimdi arkadaşlar ben burada daha önceden bunu kendim yapmıştım derste ve sonra yaptığım şeklin fotokopisini çektim.
O yüzden bunu silemiyorum. Silip baştan yapmak isterdim. Şu yönden gidip arkadaşlar kesitini almışım bu örnekte. Bakın arkadaşlar burası boydan boya sekiz santim ve biz bunun en kesitini almışız. sekizin arkadaşlar tam ortasına gidiyorum. Şurası dört. Bakın arkadaşlar dörde dört ayırdım ben bu cismi. Daha sonrasında gittim ya da siz bunu hayal de edebilirsiniz arkadaşlar. Başlangıçta böyle çizmeniz sizin için her zaman daha pratik olacaktır. Gitmişim arkadaşlar böyle çizmişim. Şimdi ben aslında şu an şurayı çiziyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim de şurayı çiziyorum. Önce bir sınırlarını çiziyorum arkadaşlar. Şurayı çizdim. Burayı çizdim. Daha sonra bir santim yukarı çıktım. Yana doğru gittim. Şurası bir santim olduğu için. Bakın şuradan öğreniyorum. dört santim böyle gidiyorum arkadaşlar. Yukarı doğru da yine beş santimmiş buradan burası. Buradan bir santim bıraktığım için dört santim yukarı çıkıyorum ve cismimizin sınırlarını belirlemiş oluyorum. Daha sonra şuradaki karemizi tamamlayalım arkadaşlar. Gelip buradan tabanı buraya da çizdim. Çünkü bakın buraya bıçağımız değiyor buraya ama şuradaki boşluğa değmiyor. Burayı da arkadaşlar bakın şunlar aslında görünmemesi lazım. Bunlar yani bizim referans çizgilerimiz. Bunlar görünmemesi lazım. Soluk olması lazım. Burada bir hata olmuş. Çünkü ben buradan bakıyorum arkadaşlar ve karşıda bir şey var mı? Şuradan şöyle aşağı inen bir çizgi olsaydı ya da şöyle bir çember olsaydı ben bunu belirtirdim, buraya gelip çizgiyle çizerdim ama yok. Olmadığı için bunların olmaması lazım. Şuranın boşluklu olması gerekiyor. Aynı şurada belki görünüyor, belki görünmüyor bilmiyorum ama çizgiler var. Referans çizgileri bu şekilde olmalıydı. Neyse arkadaşlar. Daha sonrasında bakın şurada bir bu üçgenin şu köşesi beşmiş. Burası da üçmüş arkadaşlar. Çünkü bir buradan gitti, bir buradan gitti, üçmüş. Hatta şuradan da öğrenebiliyoruz. Bakın arkadaşlar biz buradan başlayıp dört santim gitmiştik ya hani. Biz bu buraya başlayana kadar arkadaşlar şurası iki santimmiş. O zaman şuradan şurası da iki santimdir arkadaşlar. Keseceğimiz yere kadar. Üçgenin de genel toplam boyu beş olduğu için şurası beş olduğu için burada bırakacağımız alanı benzerlikten yapabiliriz. Aynı şu şekilde şuraya bir çizeyim. Şimdi arkadaşlar biz buradan başlayıp böyle aşağı doğru iniyoruz ya. Burası iki santim. Toplam boyda beş. Biz burada şuranın da uzunluğunu biliyoruz. Burası da üç. Buradan arkadaşlar şuranın uzunluğunu bulabiliriz. X oran orantıdan iki bölü beş küçük üçgende taban, büyük üçgende taban. X bölü üçten buranın bir bölü iki olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bizden hocalarımız genelde bunu yapmamızı istemiyor. Bizim buraya bir referans üçgeni çizip yardımcı çizgilerimizle bunu çizmemizi isteniyor. Geldik arkadaşlar, biz bu sınır çizgilerimizi çizmiştik ya hani. Bunu da belirttik. Tamam, şu anda şu boşluğu çizmeye çalışıyoruz. Geldik arkadaşlar T cetvelimizi şu şekilde alttan dayadık. Ve bunu getirip arkadaşlar geldik buradan şöyle ona getireyim bu köşesini. bir santim ayırdım. bir santim hani geldim şöyle içeri girdim. Yukarı çıkıyorum. Üçgeni çizmeye gidiyorum arkadaşlar. Gittim şöyle müsait bir yere, boş bir yere üçgenimi çizdim. Bakın burada beşten başladım, onda bitirdim. Çünkü şurası beş santim. Daha sonrasında T cetvelimi yukarı kaydırdım. Masadan destek alarak düz olmasını sağlıyorum. Böyle üç santim gittim. sekizden başladım beşe kadar. Daha sonrasında bu iki üçgenimi birleştirdim arkadaşlar.
Şimdi biz buradan başlayıp iki santim gidiyorduk ya. Hani şurası iki santim gidiyorduk ya. dört santim gidiyorduk. Burası iki olduğu için iki de buradan gittik. Şimdi arkadaşlar burası iki olduğu için iki daha gittik. Üçgenden iki girdik. Biz geldik arkadaşlar buradan böyle bu köşeden başlayarak iki santim geldik arkadaşlar. Buraya çizdik. İşaretledik ve böyle belirttik. Burası arkadaşlar bizim bıçağımızın geçtiği yer. Ve biz şu mesafeyi elde etmeye çalışıyoruz. Hocalarımızın bizden istediği şekilde. Geldik arkadaşlar. Burayı çizdik. Geçen yerler burasıdır arkadaşım diye kendimize belirttik. Daha sonrasında bunu buradan aşağı çekmiştik bir santim ve burayı da arkadaşlar şu şekilde yaparak asıl çizgimize bir referans çizgisiyle belirttik burası olduğunu. Şimdi geçtik tarama çizgilerimize. Ben kırk beşlik gönye ile çizmenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonra daha öncesinde ben altmışlıkla çiziyordum ama kırk beşlik daha genel kullanılanmış. Bunu getirdim arkadaşlar. T cetvelime dayandım ve şöyle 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 bir buçuk milimlik veyahut da üç milimlik arkadaşlar boşluklarla şöyle çizebilirsiniz. Yani böyle ideal bir boşluk olsun yani. iki milim de olabilir. Siz kendiniz belirlersiniz. Ama genelde büyük parçalarda arkadaşlar üç milim, küçük parçalarda ise bir buçuk milim kullanılır. Kesit almamız da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlaşılıyordur. Böylece kısaca geçerek çizmeden, çizmeden tarif ederek anlaşılıyordur. Ben inanıyorum zaten siz çizersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi. Şu anda arkadaşlar üç tane kesit alma örneği yaptık. Ve videonun kısa süresi de tahmini bir yirmi dakika sürdü. Yeter arkadaşlar, ya da daha az sürmüştür bilmiyorum. Videonun süresi de kısa sürdü. Ben şimdi bunu montajlayayım arkadaşlar. Belki isterseniz biraz daha bu örnekleri çoğaltabilirim arkadaşlar. Bunlar genel giriş, giriş örnekleriydi. Aslında ben iki örnek daha yapacaktım. Ama ne yalan söyleyeyim, şu anda biraz sıkıldım arkadaşlar. İşte şu cismin iki yönden de kesitini al-, alacaktım. Siz isterseniz bakın arkadaşlar şu şekilde. Yine burada da arkadaşlar bakın, e, referans çizimi yapmışım ve buradan şeyi almışım arkadaşlar, ölçüleri çekmişim gördüğünüz üzere referans çizgileriyle. Bakın burada iki tane referans çizimi kullanmışım. Bunlar biraz daha işte bir, bir tık ilerisi. Bunları da bil-, bilmeniz gerekiyor bence. Yani şuradaki işlem gibi arkadaşlar. Bunu tarif etsem mi bilmiyorum açıkçası. Şu an yoruldum. Bir sonraki videoda bunu tarif edebilirim. Videoyu beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yine teknik resimde sıkıntı çeken arkadaşlarınızla paylaşın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sınavlar geçicidir arkadaşlar. İyi alsanız da kötü alsanız da sağlık olsun. Size bir şey olmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.